Herkese merhaba. Eymen bir el sallayalım. Evet, Eymen bugün sizlere Hot Wheels'ten aldığı sürat testini deneyecek. Hadi bakalım bir arabalarını dizelim, bir görelim.
Bu çok hızlı bir mavi araba.
Öyle mi? Evet.
Bu çok detaylı. Bu detaylı.
Evet, o da çok güzelmiş. Onu da koyalım. Bakalım kim yarışta birinci olacak.
Bence bu olur vallahi. Bu vallahi %10 bir tane tur atar.
Öyle mi? Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım.
Vallahi bu yemin.
Yeşil bir araba. Beyaz bir aynı gemiye benziyormuş o da.
Ya, zaten gemi bu arkadaş.
Öyle mi?
Gemi zaten.
Evet.
Gemide.
Evet. Hadi hızlı hızlı diz, çabuk çabuk. Arabalarını yarıştıralım bir an önce. Oo, beyaz bir arabada. Senin ne kadar çok araban varmış Eymen ya. Yeşil bir arabada. Nereden aldınız siz bu arabaları?
Oyuncakçıdan.
Oyuncakçıdan mı aldınız?
Evet.
Evet, mavi bir araba. Çıktı bir daha. Oo, arabalar daha çok oldu. Sığmıyorlar yan yana. Öne koy biraz da istersen. Evet. Beyaz bir araba.
Zaten öne koyacağım.
Evet.
Aklım peynir ekmek ne yedim?
Aa, beyaz bir araba daha.
Beyaz bitmiş.
Yeşil.
Daha yeşil.
Yeşil. Kırmızı araba yok mu? Onu da koy. Kırmızı arabasını daha koydu Eymen. Beyaz bir araba daha geldi.
Bu beyaz değil, turuncu. Beyaz, mavi ve siyahtan oluşuyor ve mavi ve siyah.
Aa, özür dilerim. Ha, üç renkli mi o? Aa, evet. Evet, öbürlerini de koy.
Bu gri araba mavi ve turuncu ve griler ve böyle bir şey siyah renk.
Evet. Tamam, hadi onu da koy. Tamam, hadi çabuk öbürlerini de diz. Hadi çok heyecanlıyız, bekliyoruz.
Bu çok gri bir araba. Buraları siyah. Tekerleri. Buraları gri siyah.
Evet.
Bu çok şuraları pul.
Hadi diz diz. Hadi yarışı başlatalım bir an önce. Herkes merakla bekliyor. Evet. Bir sarı taksi geldi. Bir tane daha geldi. Yarışımız başlamak üzere.
Arkadaşlar biliyor musunuz bununla ikisi aynı.
Öyle mi? Nereden anladın ikisinin aynı olduğunu?
Evet.
Göster bakalım bize bir.
Çünkü şu bunda kuyruğu var bunda.
Evet, doğru söylüyorsun. Bitti mi arabaların?
Hı, daha var.
Aa, kutudan da çıktıkça araba çıkıyor canım. Evet. Başka? Evet.
Daha bitmedi.
Ne kadar çok arabam varmış.
Yusuf'un bile bu kadar arabası yok değil mi anne?
Evet.
Yusuf'un bile. Biraz daha hafif alalım da daha çok olsun değil mi anne?
O yeter onlar ya. Çok var da evde koyacak yerimiz kalmadı.
Hayır anne, alalım tamam mı?
Tamam alalım. Hadi diz onları. Hadi.
Bu kadar.
Hadi bakalım yarış.
Bir tane daha var.
Aa, onu da koy. Hadi bakalım yarışı başlat. Bekliyoruz. Bize anlatarak yarıştır onları.
Bunu şimdi başlangıç noktasına koyuyorum ve gitti.
Ve uçtu. Kaça geldi? Bakalım. Bekliyoruz heyecanla. 60. Evet. Ona bakalım. Başla.
Kutuyu ver anne, kutuyu.
Başla. Hadi başla. Oo, bu daha mı hızlı gitti? Maalesef daha hızlı gitmemiş. Hadi. 1, 2, 3. Uuu, araba uçtu. Nasıl dönüyor öyle Eymen? Ha? Nasıl dönüyor öyle? Aa! Hadi bakalım. Yine 60'a geldi. Devam ediyoruz. Konuş bakalım, bize anlat. Söyleyeceklerin yok mu?
Bunu şöyle atıyorum.
Ha?
Şu çarpı şuraya takıyorum şunu. Sonra bunu böyle şurada bir takılı yeri var.
Ha?
Oraya takıyorum. Arabamı oraya takılı yere yerleştiriyorum. Kırmızı bir düğme var.
Evet.
Oraya basıyorum, araba fırlayıveriyor.
Evet. Arkadaşlarına nasıl yapacağını anlatıyor Eymencik. Evet. Hadi bir tane daha atalım. Ve yarışımızı burada bitirelim. Son iki tane daha yap.
Sonra başkasına gideceğiz arkadaşlar.
Evet. Bas bakalım. Woo! Bakalım. Kaç oldu Eymen?
Sıfır oldu ya. <laughs> Hadi bakalım ve son. Hadi biz
Daha bir sürü araba var.
hepsini yapmayalım. Yeter bu kadar.
Hepsini yapalım ya.
Videomuzu burada sonlandıralım.
Hayır, sonlandırmayalım. Bana ne? Yusuf hepsini yapıyor zaten.
Tamam, yap o zaman.
<laughs> Ne yapar?
90 yaptı ama.
Ne?
90.
Evet.
Aa, gitmiyor. İstemiyor gitmek.
<laughs>
Araç çıkmıyor arkadaşlar. Uçmuyor araç. Gene gitmedi maalesef.
O şuradaydı. Şuradaydı. O bunu yaptığı için.
Hile yapmak yok hile. Elle olmaz.
Hayır, anne araba buradaydı.
Ha tamam o zaman. Hadi bakalım. Ah, kendiliğinden gitti. <laughs> Bu hemen kaçmak istiyormuş Eymen. Hayır, hile yapmak yok Eymen.
Şimdi yapmadım. Başlangıç noktasına getirdim.
Tamam. Uuu, uçtu araba. Uçtu.
Uçtu resmen.
Evet.
Süper.
<laughs>
<laughs>
Uuu.
Anam ya. Aman. Ne? Bunu tekrar alayım.
Burada da küçük bir fare bizlere eşlik ediyor.
Bir daha deneyeceğim.
Hadi bakalım ve videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Hayır anne, daha araba var. Bana sonlandırmayalım.
Arkadaşlara bir el sallayalım. Bir daha çekeceğiz, bir daha çekeceğiz, el sallayalım.
Ne?